Ailecenin ilk konuğunu ağırlama vakti bir cuma klasiği Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim Hakan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle nasılsınız Sayın Hocam?
Çok şükür, çok şükür.
Hı hı.
Şükrediyoruz sahip olmuş şeylere.
Evet. Bugün yine oldukça önemli bir konuyu konuşacağız. Toplumu ilgilendiren önemli bir konu. Dede, büyükanne ve torun ilişkisinin çocuk gelişimindeki önemi konuşacağız. Elimizden geldiğince de dinleyicilerimizi bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi Nevzat Hocam, torun sevgisi özel bir sevgi değil mi? Kabul ediyoruz bunu ve bu artık bilimsel bir gerçek.
Evet, tabii tabii.
Yani torun başka diyorlar sorduğumuzda.
Evet, doğru, çok doğru.
Evet, yani araştırmalar da torunlarıyla vakit geçiren büyükanne ve büyük babaların yalnızlık hissini büyük ölçüde yenebildiğini ortaya çıkarıyor. Tabii bunun yanında her büyükanne ve dedenin hayali de torunlarını kucaklarına almak, onların büyümelerini izlemek, kendi çocuklarını yetiştirdikten sonra çocuklarının çocuğunu da yetiştirebileceklerini, onlarla ilgilenip gelişmelerini takip edebilecekleri en büyük hayalleri. Şimdi buradan hareketle büyükanne ve büyük babaların torunlarla ilişkisinin sağlıklı ve kuvvetli olabilmesinde ben anne babaların öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Evet, <clears throat> çok doğru.
Gerçekten de böyle midir?
Bizim şimdi burada <clears throat> anne babanın ailedeki rolüyle dede ve ninenin rolleri aynı değil, farklı açısından, torun açısından, çocuk açısından farklı. Bu aslında büyük bir şans oluşturabilecek bir şey. Özellikle böyle yakın ilişkilerde, yani anne, dedelerle, ninelerle, babaannelerle yakın ilişkisi olan çocukların ruh sağlığı açısından çok daha olumlu etkileri olduğunu zaten bilimsel olarak da biliyoruz. Gözlem olarak da gözlemliyoruz. Şunu söyleyeyim, biz aslında bizim kültürümüzde <clears throat> dede ve nine hem anne babasına hem baba babasına ya da anne ve babanın ikisinin de annelerine aynı terimi kullanmışız mesela. Yani nine demişiz, dede demişiz. Yani anne anne, babaanne gibi tarzı, baba büyük baba gibi böyle ayrım yapmamış bizim kültürümüz ama yeni yeni Fransızca'da yapılıyor bu ayrım.
Hı hı.
Diğer Avrupa Batı dillerinde var. Aslında yani çocuk açısından şu açıdan önemli. İkisi arasında fark yok çocuğun dünyasında. Çocuk bakışıyla. Yani birisi anneanne şöyle, babaanne böyle tarzındaki bir ayrımcılık yaptırmamayla ilgili bizim kültürümüzün bu bütünleyici özelliği, yani ilişkiler arasındaki köprü kurucu özelliği, kültür özelliği dilimizi de yansımış. Ama bu ta Orta Asya'dan geliyor.
Daha şeyden geliyor. O nine kelimesinin kökü. Yani Kazak'ta, Özbekçe hepsinde aynı o kelimeler var. Bu kelimeler. Bu nedenle bunu bir aslında korumak, dede kelimesini korumuşuz ama nine kelimesi biraz yaşlılık ifade ettiği için anneanneler, babaanneler sevmediği için o pek tutmuyor nine kelimesi. Ama bunu da bilmek gerekir. Yani çocuklar açısından yani annenin babasıyla babanın babasının farkı olmadığını aslında çocuğa bile dünyasını öğretmiş oluyoruz. Bu hayata bakışını da onun etkiliyor. Böyle ayrımcı bir bakışı, bölücü bir bakışının olmamasını, yakın aile içerisindeki ilişkilerde sorunların savaşla değil, barışla çözülebileceğiyle ilgili en büyük rolü çocuk, torunlar büyük dedelerden ve ninelerden öğreniyorlar. Anneannelerin, babaannelerden öğreniyorlar. Bunu bilmek gerekiyor. Hayata bakışı öğreniyorlar. Çünkü diyelim evde anne baba birbirlerine bağırıp çağırıyorlar. Gerginlik var. Anneanne eve geliyor. Ona bir şey söylüyor, buna bir şey söylüyor. Bu televizyon kumandasını yönetemeyen anneanne o büyük krizi çözüveriyor. Bu çocuklar için müthiş bir örnek. Yani bu örnek olmayan bir durumda evdeki olumsuzlukla çocuğa da olumsuz etkili. Evlenmekten korkan çocuklar ortaya çıkıyor. Yani boşanma hızının dünyada artmasının sebeplerinden birisi de bu aile büyüklerinin sosyal desteğinin zayıflamasıdır ailede. Bu ciddi şekilde problem. Çünkü onlar ailenin piridir, bilgesidir, öğreticisidir. Onlar olmayınca gençler hata yapıyorlar. Evlilikleri daha ilk başlardan gerginlik çıkıyor. Daha geçmiş ailelerde öyledir. <clears throat> Anneanne, babaanneler, işte dedeler, nineler neyse. Onlar bir problem olduğu zaman kızım şöyle yap, oğlum böyle yap diyerek onlara rehberlik yapıyorlar, yol gösteriyorlardı. Bu yol göstericilik şimdi gene bizim toplumumuzda bir saygı var, ilişki var ama uzak ilişki, zayıfladı ilişkiler. Böyle olunca da yani gençler birbirlerini yemeye başlıyorlar ve evlilik zarar görüyor. Ve yani bu Türkiye'deki bu boşanma hızının artmasının sebeplerinden birisi de bu aile bağlarının zayıflaması. Yani çocuk açısından, torun açısından düşündüğümüz zaman torun için büyüklerin, dedelerin, nenelerin en büyük ihtiyacı onların yalnızlığı gidermek ihtiyacı. Onlar yalnız hissederler kendilerini. Özellikle emekli olmuş bir şeydir. Torunların en büyük ihtiyacı da böyle <clears throat> soru sorma ihtiyacıdır. Şimdi anne babalar hep meşgul, soru sorsa sus daha sonra vesaire <clears throat> zaman ayıramaz. Ama büyükler, aile büyükleri, babaanneler bunlar zaman ayırabiliyor. Ve o ikisi birbirini tamamlıyor. Bu tamamlamada eğer öyle bir sıcak ilişki olursa çocuk aile tarihçisi oluyor onlar için.
Yani ailenin tarihini, şimdi askerlik hatırasını oğluna anlatsa oğlu sıkılıp gidip bakar ama torununa 10 defa anlatsa torun dinler onu. Geçmişteki o yaşadıkları olaylar aynı zamanda o çocuk için onlar birer şeydir. Yani hikayeler, anlatılar, geçmişteki yaşantılar çocuğun gelişen ruhuna ekilen tohumlardır. Onlar <clears throat> çocuğun kişiliğini şekillenmesinde <clears throat> olumlu etki yapıyor. Onların gelişen ruhunda trafik levhası gibi iyi yöne gitmesini sağlayabiliyor. Yanlış bir bilgi verilirse de yanlış yöne gitmesini sağlıyor. Bu nedenle yani bu şeylerden akıllı anneler, babalar çocuklarını anneanneler, babaannelerle iyi ilişki kurdurma yönünden teşvik ederler. Bu ilişkilere de tabii bunların da kendi bir riskleri de var ama faydaları da var. Yani onların o öğüt verici, yol gösterici, yani bir öğretmen gibi bakım veren, aynı masal anlatan o özellikleri, aynı zamanda bazı konuda sırdaş olmaları, aile tarihçisi gibi olmaları, bütün bu özellikler çocuk için hayatı sevmesini sağlar, hayata sağlıklı bakmasını sağlar. Yani bu nedenle yani sağlıklı, başarılı bir sevgi ve ortak sevgi, ortak saygının olduğu ve bu torun ilişkisinde şu var, dürüstlük ve içtenlik vardır. Onun için çok etkilidir. O içtenlik olması, dürüstlük olması etkilidir. Çünkü çıkar beklentisi yoktur orada. Yani anne baba çocuğuyla ilişki olsa gene de bir çıkar beklentisi. Onu iyi yetiştirmek için onu domine etmeye çalışır mesela anne baba. Çocuklar anneden bir şeyler böyle şekilde bir koşullu sevgi vardır. Ne kadar dikkat edilse de. Dedelerde öyle olmuyor. Çok daha böyle içten samimi bir ilişki. Dedelerde, ninelerde o tarzda bir ilişki oluyor. Bu muhakkak tabii torunlarla bu tarz yani duyguları, düşünceleri paylaşabilmek ve ona her zaman kapının açık olduğunu torunlara hissettirebilmek. Yani hatta mesela anne bir akıllı şey durumlarda anneanneler, babaanneler ne yapar? Anne babayı katiyen kötülemezler. Anneyi babayı iyi taraflarını göz önüne alırlar. Hatası kusuru varsa da o çocuğun yaşına uygun olmayan konuları hiç açmazlar böyle durumlarda. Ve aile sistemine saygı gösterirler burada. Yani kendi fikirlerini söyler ama annenin babanın bu ailedeki kural koyuculuğunu, haklarını, oradaki liderliklerini incitmeden <clears throat> onu şey yapabilirler.
Yani torunlarla irtibat kurarlar. Bu da tabii bu bir nevi sağlıklı, mesela torunların resminin şeyde olması, evde olması, cep telefonunda olması dede için de güzel bir şeydir. Torunlar için de güzel bir şeydir. Yani onlar için kendilerine değer verildiğini hissettirirler ve aidiyet duyguları gelişir. Yani kendilerini dedenin evine geldiği zaman kendileri kendi evinde gibi hissetmeleri.
Hı hı.
Hissediyorlarsa zaten orada şeydir. İyi ilişkiler vardır. Güvenli alan olmuştur. Bu nedenle <clears throat> aile ilişkilerinde, yakın ilişkilerinde bu şeylerin hatta tarih edebiyata da girmiştir bu. Çocuk edebiyatında şeyler çok önemlidir. Yani böyle <clears throat> dedeler ve babaanne, nine tarzındaki onlarla yaşanan hikayeler, anlatılar. Çocuk edebiyatlarında böyle ayrı bir <clears throat> edebiyatın bir kolu gibi de gelişmiştir. Edebiyatçılar da bunu iyi bilirler. Ve mesela baba oğul arasında gerilimli ilişki olur ama torunla dede arasında öyle gerilimli ilişki olmaz. Olmaz. <clears throat> Tabii bunları <clears throat> düşünürken şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani bazen anne özellikle babaannelerden yahut da <clears throat> ninelerden şikayetçi olurlar. Çünkü benim koyduğum kuralları bozuyor tarzında. Yani benim yaptıklarımı işe yaramaz hale getiriyor tarzında. Eğer böyle bir durum varsa da hiç böyle durumda akıllı anneler ne yapar? Hiç <clears throat> çocuk gitmesin vesaire diye deyip yahut da kayınvalidesi savaşa girmez. Yani savaşa girdiği zaman aile içerisinde <clears throat> yakın ilişki ve yaşantı, eğer savaş varsa kazanan olmaz orada. Yakın ilişki yaşantılarda yani savaşla değil yol göstericilikle problemler çözülür. Yani bu nedenle problem çözme yöntemi diyelim askeri kültürde savaşla problem çözme yöntemi ama sivil kültürde, aile kültüründe problem çözme yöntemi ego savaşları, güç savaşları değildir. Yani burada muhakkak uzlaşma esaslı olması lazım. Rekabetçi ilişki değil, tamamlayıcı ilişki olması gerekir. Yani bunun için yani çocuğumu yanlış eğitiyorsun de nineyi çocuğun yanında kötülemek, dedeyi çocuğun yanında kötülediğin zaman bu çocuğun hayatta güzel bir kaynaktan faydalanmasını engellemiş olur. Yani bu nedenle böyle bir durumda çocuğun ileri yaşta problem çözme becerisini etkiler, yalnızlığı giderme becerisini etkiler. Bu yani sevgi kapasitesinin dar olmasına sebep olur. Sevgi hepimizin içerisinde yani çocuklukta bol sevgi alırsanız içinizdeki sevgi havuzu geniş oluyor insan. Sevgi, böyle sevgi havuzu olunca sevgiyi rahatlıkla sevgi kapasiteniz geniş olduğu için sevgiyi fazla biriktirip fazla dağıtıyorsunuz ve sıcak ilişki kurabiliyorsunuz. Bu tıpkı şey gibidir. Mesela çocukluğunda süt içen, kalsiyum alan çocuklarda kemikleri kalsiyum kapasitesi geniştir. Yani ileri yaşta kemik kırığı kolay kolay olmaz onlarda. Ama küçük yaştan beri kalsiyumdan bol beslenmek gerekir bunun için. Aynı şey <clears throat> psikolojik zenginlik için de geçerli. Yani küçük yaşta sevgi, saygı, güven ilişkisi ruhuna, gelişen ruhunda onun havuzu genişse, kapasitesi varsa ileri yaşta bunun o havuzu yeni şeyler doldurabilme imkanı olduğu için çok daha emosyon regülasyon dediğimiz, yani duyguları daha iyi yönetir. İnsan ilişkileri daha sıcak, kaliteli ilişki kurar. Bu nedenle biz bunu da çocuklarımızın gelişen ruhunda sevgi kapasitesini artıran en önemli unsur büyüklerdir, aile büyükleridir işte. Anneanneler, babaanneler bunlardır. Bu nedenle biz burada anne babaların bu konuda böyle fazla kuralcı olmak yerine hatta şöyle yapabilirler. Mesela kendi evinde annen kendi evinde kurallarını uygular ama çocuk babaannesinin, dedesinin evine gittiği zaman diyelim orada orası serbest bölgedir. Oranın kurası farklıdır. Karışmasın oraya. Yani orada da anne orayı da yönetmeye çalışırsa ben çocuğa bak öyle davranmayın lütfen çocuğun huyu bozuluyor falan derseniz bir müddet sonra anneanne babaanne çeker kendini.
Hı hı.
Çocuk ne olur? Güzellikten mahrum kalır. Onu bırak orası serbest olsun. Çocuk zaten iki alanı ayırır. Orada öyle davranır. Eve gelince anne baba kendi şeyin kurallarının oldu.
Hı hı.
Kendi evini kurallı ortam yapsın. Zaten bu güzel bir şey. Yani ama kurallar da öyle bir durum ki sabun gibi fazla sıkarsanız kaçar gider. Fazla gevşek bırakırsanız kaçar gider. Yani çocukları kurallı ortama alıştırın derken <clears throat> bu anneanne babaanne ile ilişkilerinde tabii muhakkak kendine göre kuralların olması gerekir. Ben biraz sözü uzattım.
Hı hı. Yo hocam şimdi şöyle Nevzat hocam o kadar güzel anlatıyorsunuz ki ben hiç müdahale etmedim size.
Arkadaşlar sorunuz varsa bu arada.
Dikkat ettiyseniz soru da sormadım çünkü benim <laughs> yazdığım soruların hepsini cevapladınız zaten.
Evet.
Yani anne babanın burada şunu olduğunu anlıyoruz o zaman, bir köprü vazifesi görecek gibi.
Tabii.
Yani bir geçiş vazifesi görecek. Yani çocuk oraya gittiği zaman oradaki alana karışmayacak. Yani onlarla büyüklerle olan ilişkilerinde bir köprü vazifesi görecek. Peki. Şimdi hayatımızda çoğumuzun büyük annemiz ve büyük babamızla yaşadığı, unutamadığı pek çok anımız var. Yani benim de var, herkesin olduğu gibi.
Tabii.
Şimdi çocukken işte Büyük anneyle, büyük babayla, dedeyle, nineyle oyun parklarına gidiliyor, marketten değil mi kaçak çikolatalar alınıyor. İhlal ediliyor kurallar, yani bunları bilerek.
Tabii.
Şimdi bu deneyimleri yaşamak ailede üç nesil arasındaki bağ ve dayanışmayı da kuvvetlendiriyor. Buna inanıyorum ben. Ancak bunu yaşayamayanlar da var.
Evet.
Yani torun büyük anne dede ilişkisinden mahrum kalanlar. Şimdi böyle bir durumda da artık kuşaklar arası dayanışma kavramından söz etmek mümkün değil. Yani mümkün olmuyor. Peki böyle bir ilişkide nesiller arasındaki dayanışma nasıl artacak? Neler yapılabilir?
<clears throat> Şimdi burada tabii çocuklar açısından ele aldığımızda böyle anne baba dışında aile büyüklerinin olması, onlarla böyle ilişkilerin, güven veren ilişkilerin olması büyük bir şanstır.
Hı hı. Hı hı.
Bu şans herkes olmayabiliyor tabii yani. Çok koruma altına alınan çocuk oluyor, anne baba şeyler oluyor tabii. Küçük yaşta parçalanmış aileler oluyor. Yani bunlar da hayatın gerçekleri. Böyle bir durumda tabii çocuk için bu bir tehdit oluşturuyor. Ama eğer çocuk böyle durumlarda çocuk ya ona yardımcı olan, bakımını veren kişiler çocukta ümit duygusunu kaybettirmezlerse, yani onlara <clears throat> böyle olumsuz yetiştirmezse çocuğun ruhu çok plastiktir. Hemen yeni duruma uyum sağlıyor, öğreniyor. Hayattan yeni şeyler öğrenebilir rahatlıkla. Yani hele bu zaman da biz anneanne, işte babaannelerin yokluğu durumu bir şeydir tabii, bir çeşit mahrumiyettir. Bu mahrumiyeti çocuk diğer birçok böyle yakın ilişkilerle, dostlarla telafi edebiliyor. Yani anneanne yerine geçen kişiler bulabiliyor, babaanne yerine geçen kişiler bulabiliyor böyle durumlarda. Yani bu bulabiliyor yahut da o ihtiyacı mesela anne bunu telafi için onun çocukla ilişkisinde telafi edecek davranışlara giriyor. Yani küçük yaşta babası, büyük aile büyükleri olmadan büyümüş bir çocuk için anne bunu telafi edecek davranışlara girerse sorun olmaz zaten böyle durumlarda. Yani çocuk babaanneye, dedeye soramadığı soruları anneye babaya soracak. Anne babayla o sıcak ilişkiyi yapabilecekse o şey telafi edilmiş olur. Burada yani dört dörtlük olmuyor her şey muhakkak.
Hı hı.
Yani bunun için burada <clears throat> yani anneye babaya fazla bir iş düşüyor böyle durumlarda. Daha sorumluluk düşüyor. Yani annen, babaannen olması aslında anneyi babayı çok rahatlatan bir şey çocuğun şans. Ama annenin babanın işi daha çok artıracak. Çocuğa bu benim annem hayatta olsaydı o evladımla nasıl ilgilenirdi, onu ben telafi için ne yapabilirim diye düşünsün babalar.
Hı hı.
Yoksa bunları düşünsün. Anneanne babaannenin hatıralarını çocuğa resimlerini göstersin. Anne anlatsın çocuğa. Benim annem şöyle şöyleydi, böyle bir şeyler yapardı. Böyle bir insan <clears throat> hayatta olsaydı sana şu hediyeyi alırdı gibi. Yani bunu insanoğlu bazı şeyleri bizzat yaşayarak öğrenir, bazı şeyleri hikayeleştirerek öğrenir kafasında. Çocuğun hayatını hikayeleştirerek, özlemini hikayeleştirerek sanki anneannesi var gibi, babaannesi, dedesi var gibi çocuk o annenin anlatılarından ya da okuduğu bir şeyden hareketle onu öğrenebilir de. Yani çünkü müthiş bir insan hayal dünyamız olduğu için <clears throat> oradan onu telafi ettirebiliriz. Yani bunu bir mahrumiyette görmemek gerekir. Yani bunu kendi telafi mekanizması olabilen bir şeydir. Yani önemli olan sıcak ve yakın güvenli ilişkiler kurabilecek kişilerin anneanne babaanne olmasa bile başka kişilerin olabilmesi, bir de kardeş ilişkileri olursa o da telafi ediyor. Sıcak yakın kardeşler olursa, yani komşular olursa, akrabalar olursa onlar da bile bunu telafi edebiliyor. Yani bizdeki onun için komşuluğun bir hukuku oluşmuştur bizde. Akrabalığı çok yüceltir. Mesela bizim kitabım Kur'an-ı Kerim'de, diğer kutsal metinlerde yani yakın ilişkiler, akrabalığı yüceltirler. Onların üzerine haklarınız var tarzında. Yani bu aslında şeydir. Yani bu <clears throat> çocuğun, insanın ruh sağlığı açısından tavsiyelerdir bunlar. Böyle ilişkiler olduğu zaman yani ona bir görev verilir. Yakın akrabalara karşı bir görev tarzındaki sıla-i rahim diye geçiyor.
Hı hı.
Kültürümüzde. Sıla-i rahim kültürü ne demek? Yani şimdi merhametin olduğu bir şey var burada, bir yani nostaljinin olduğu, bir hasretin olduğu var. Yani hicran kelimesi başka bir dilde yok. Bizim divan edebiyatında var. Hicran kelimesi yani sevdiğinden ayrılmanın acısını ifade ediyor. Öyle. Yani bu gibi duygularla biz yakın ilişkileri, yaşantıları çok rahatlıkla yani yaşayabiliyoruz, anlatabiliyoruz. Çocuklarımızda bununla ilgili iyi örnekler sunabiliyoruz. Bu kültürün içinde büyümesi önemli olan çocuğun. O anne babaanne fiziken olmayabilir anneanne babaanne ama onunla ilgili hikayeler, anlatılar, çeşitli hatıralarla çocuk onu bir şekilde örnekleme yapabilir orada. Hikayeleme yoluyla da eksiklerini tamamlayabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sorunuza karşı. Evet.
Peki, evet, sorunun tam karşılığı oldu Sayın Hocam bu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
Şimdi son olarak yani bir iki dakikam kaldı, onu da size vermek istiyorum.
Tabii.
Tabii anne babalara siz söz arasında önerilerde bulundunuz. Fakat bir de torunlarla iyi iletişimde olabilmeleri için büyük anne ve büyük babalara neler önerirsiniz? Son olarak bunu da almak istiyorum.
Evet.
Son 2 dakikada.
Tabii. Şimdi büyük anne, büyük babalara burada en önemli şey işte çocuklarla nasihatta başlamadan önce sabır ve dikkatle dinlesinler.
Hı hı.
Çocuklar sabır ve dikkatle dinlerlerse ve annenin babanın öğrettiği sınır ve kurallara dikkat etsinler. Onlara hakaret, cezalandırma değil, onlara böyle şey yapıcı, şefkatli bir yol gösterici olmaları önemli. Ama bunu yaparken de tabii mesela ailede söyleme için faydalı gördüğüm bir şey aklıma geldi. Mesela torunlar, çocuklar bir şeyi tanıyamaz. Kayınlık kavramını bilemez. Yani bu derece bilemez. Anne çeşitli kıskançlık duyguları yaşayabilir. Diğer kardeş çocuklar arasındaki ilişkilerde onun sevgisini istememe yapabilir. Paylaşamayabilir. Mesela ben bir defa hiç unutmam. Yani benim torunum 3 yaşındaydı.
Hı hı.
Kucağımdaki kedi dururken geldi üç kız torunum. Kediyi itti, kendi oturdu yerine.
Hı hı.
Mesela çocuk, böyle çocuklarda öyle bir kıskançlık şeyleri de olur. Böyle şey çocuklarında işte annenin yakın akrabaları, erkek kardeşleri konusunda da böyle sevginin istenmemesi, yani sevginin bozulmaya çalışması gibi durumlar yaşanır çocuksu. Buna karşı doğru tepkiyi de o annenin, babanın, büyüklerin tepkilerine çocuk nasıl davranacağını öğrenir böyle durumlarda.
Hı hı.
Yani bu nedenle o kıskançlık, bir kıskançlığı yönetmeyi de öğrenir çocuk. Hisseder ama anne babanın tutuma göre kıskançlık öyle değil, böyle davranılmalı kıskançlık karşısında. Bunu böyle hayatın zorluklarını ve hayatın böyle bazı zarar veren davranışlarını düzeltmek için de bir fırsat haline geliyor. Yani çocuğu olgunlaştırır. Kısaca onu söyleyeyim.
Hı hı. Peki, aslında çok geniş bir konu Sayın Hocam bu. Uzun uzun da konuşulabilir ama süremiz artık daraldı.
Tabii.
Nevzat Hocam, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Evet, tabii rica ederim.
Dinleyicilerimiz açısından da oldukça bilgilendirici bir program oldu.
Estağfurullah.
Programa katıldığınız için tekrar sağ olunuz.
Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun.